Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir açılımda gene birlikteyiz ama bu seferki açılımım deste seç olmayacak. Direkt olarak sizlerin birbirinize karşı düşünceleri, duygularını görmek istiyorum. İlişkinin ortak merkezinde neler var? Bir küçük okuma yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişi ve siz şu anda hangi duygulardasınız? İlişkinizde neler var? Hepsine bir bakacağız. Hem zihin okuması yapacağız, hem yüreğinize, kalbinize dokunacağız. Hadi bakalım. Her zaman yaptığımız gibi niyetimizi yapalım. İlahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Enerjileriniz enerjim olsun. En doğru bilgiler şu anda buraya aksın. Burası aklınızdaki kişi, bu siz olacaksınız. Burası da ilişkinin genel enerjisi. Bakalım. Aklınızdaki kişi kim olarak gelecek? Nasıl, size nasıl bir bakış açısı var? Kimdir aklınızdaki kişi? Geldi. Arşidük. Peki siz kimsiniz? Dişil enerji kim? Kontes. Peki ilişkinin rengi nedir? Ortak enerjideki sizin şu anki renginiz mevcutta neler var bir bakalım. Netleşmemiş bir durumdan bahsediyor kartlarım. Tabii ki duygularına da bakacağım hemen. Şimdi şöyle de diyebiliriz. Eril dişil olarak da alabilirsiniz. Aklınızdaki kişi olarak da alabilirsiniz. Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi aklınızdaki kişi birazcık böyle ne istediğini bilen, böyle uzaktan bakıldığında biraz despot görünebilir ama aslında öyle değil. Tatlı böyle bir yumuşak da bir kalbi de var. Çünkü diyor ki onurlu ve adil bir karakterdir aslında kendisi. Ama öfkesinden de korkmak gerekir diyor. Biraz böyle pof poflanmak istiyor. Bu aralar birazcık enerjisinin yükseltilmesini istiyor. Benimle ilgilen, bana sevgini göster dediği bir noktada siz veya dişil olarak şunu söyleyebilirim. Oldukça dikkat çekici, yasak ilişkideki bir insanı da anlattığı gibi E, dikkat çekici, tutkuları yüksek ve insanların dikkatini çeken bir kişi olduğunuzdan da bahsediyor. Aslında çevrenizde şu anda çok dikkat çeken bir durumdasınız. Gerek güzelliğiniz, gerek duruşunuz, gerek tavrınız, gerek konumunuz sizi oldukça diğer insanlardan daha e, alımlı, güzel bir noktaya taşıyor. Ya da aklınızdaki kişi gerçekten sizi böyle görüyor. Çok tutkulu, e, tutkulu görüyor. Bilmiyorum. E, sadece şuradaki kart bana bir şeylerin netleşmediğini söylüyor. Peki. Bakalım. Kartlarımızı seçelim. Size karşı duyguları, eylemi nedir? Sizin ona karşı duygularınız, eyleminiz nedir? Ortak enerjide şu anda biz neyi bilmeliyiz? Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları. Peki sizin ona karşı duygularınızda neler var? Peki aklınızdaki kişinin size karşı eylemini görmek istiyorum. Sizin ona karşı eyleminizde neler var? Hemen ortak enerjiye de bir geçeceğim. Diğer kartlarımı da seçeceğim. Onun size karşı duyguları, eylemi, sizin ona karşı duygularınız, eyleminiz ve ortak ilişkideki enerjinize de bakacağım. Şimdi öncelikle onun size karşı duyguları, onun size karşı eylemi, iki tane alacağım. Sizin ona karşı duygularınız, şurada karışmasın. Sizin ona karşı eyleminiz. Peki ilişkinin ilk başı, şu anı ve olası gelecek. Hemen enerjilerinize de bakacağım. Onun size karşı enerjilerinde neler var? Sizin ona karşı enerjilerinizde neler var? Önce onun size karşı enerjilerini bir açacağım. Sonra sizin ona karşı enerjileriniz.
Ve ortak enerjiniz. Bakın gri renkte kalması çok manidar. İki taraf da hareket edemiyor. Anlaşamıyor, anlatamıyor. Kendini böyle bir yerde kısıtlanmış hissediyorsunuz. Her iki taraf için ama aklınızdaki kişi bir dengeye gelmek istiyor. Güneş ve ay gibisiniz veya bir dengesi, denge kurmak istiyor. Sizin de çünkü o kendisi bir şeyleri tamamlanmış, daha iyi hissetmiş ve size şu anda yakınlık duyuyor. Yanınızda olmanızı istiyor. Siz daha stratejik davranıyorsunuz. Biraz kıskançlık, biraz merak var sizin tarafınızda. Hemen şu duyguları bir açacağım. Hareketleri bir açacağım. Daha kart seçeceğim ama bir merak ettim. Hmm. Bu aklınızdaki kişi evliyse evliliğiyle ilgili de bir savaş veriyor olabilir ve onu çok yoran bir durum olabilir burada. Ya da siz evlisinizdir. Sizin evliliğinizi düşündüğü için kendiyle bir çatışma halindedir, mücadele halindedir. Çünkü kolektif bir açılım olduğu için. Ya da sizinle gerçekten evlenmek istiyor. Şu anda bir şeyleri yoluna koymaya, bir şeyleri oturtmaya çalışıyor olabilir. Sizinle barışmak istiyor. Bir format daha geldi birden bilgi olarak. Bu kişiyi evlendirmek istiyor olabilir ailesi başka biriyle. Hayır, kesinlikle evlenmem. Çünkü ben seni istiyorum. Sen benim kadınımsın. Sen benim imparatoriçemsin. Yani seninle ne kadar çatışsam da, ne kadar savaşsam da sen benim tek kadınımsın dediği bir noktada. Peki eylemine bakayım. Oo, çok güzel geldi. Mükemmel geldi. Bravo. Yani e, adam gibi adam diyeceğim. Tabiri caizse. Şimdi burada tabii ki diyorum ya, hikayenize göre alın. Bu bir kolektif açılımdır. Burada siz hikayenize göre alacaksınız. Bu kişi size aşık mı aşık? Sizi seviyor mu? Seviyor. Size karşı hala hayalleri ve duyguları çok yoğun. Bu ilişkiyi diyor bir, bir üst formata taşımak istiyorum. Küsseniz barışmak istiyor. Kadere biraz teslim olmuş ama enerjisi bu aralar çok yükselmiş. Diyor ki ben bekledim yeter. Ben artık harekete geçmek istiyorum diyor. Tabii bakacağım tekrar hareket enerjisine de. Şimdi şöyle bir küçük okumamızı yapalım. Ya zaten böyle niye bilmiyorum bir çözüm isteniliyor geliyor bana bu ilişkide. Aa, iki tane anahtar, çözüm sizsiniz. Veya işte hani dişilde çözüm. Aa, çok güzel geldi. Bakar mısınız? Şimdi bir şey göstereceğim. Burada da adam. E, burası zaten eril kısmı. Burası dişil. Şimdi şurayı izleyin.
Siz bir elmanın iki yarısısınız. Şimdi siz de bunun farkındasınız. Çözüm de sizde zaten. Burada iki tane anahtar var. Çözüm diyor dişilde. Dişil bir şeylere çözüm bulacak. Çünkü bunu ancak ve ancak dişil yapabilir diyor. Birazcık bu kıskançlık krizleri veya stratejik tavırlar, biraz yenme isteğini bırakacaksınız. Çünkü hareket enerjiniz var ama yokmuş gibi davranıyorsunuz. Siz de çok seviyorsunuz. Yolculuk kartı. Ya iki tane niye hep iki iki geliyor? Kartların senkronize gelmesi. Bana onda imparatoriçe çıktı, sizde imparator. Bakar mısınız? Yani harika. Harika geliyor bu akşam kartlar. Yani bu açılımda diyeyim. Şimdi şuradaki ortak enerjiye de bir bakayım. Kartları tek tek açayım. Sonra daha net konuşacağız. Ne kadar diyor bakın, ilk başta tanıştığınızda birbirinizi yıllardır tanıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Öyle hissetmiş olabilirsiniz. Ne kadar böyle uyumlu olduğunuzu da fark etmiş olabilirsiniz. Ee, sanki birbirinizi tanıdıktan sonra hayata dair birçok konuda bir af sağlamışsınız. Affetmişsiniz. Daha masum, daha neşeli, daha keyifli bir formata girmiş olabilirsiniz. E, fakat şu anda o yokluk bilinci veya bir şeylerin istediğiniz gibi ilerlememiş olması sizi birazcık çölde hissettiriyor. E, çöldeyim, yalnızım, böyle bir enerji düşüklüğü alıyorum. Burada şöyle kartları görün. Siz hareket etmeniz gerekiyor veya dişil olarak şunu söyleyeceğim. Hareket etmeniz gerekiyor. Çözüm sizde. Ee, bir şeylerden korkmayın ve lütfen rica ediyorum bir çaba gösterin, adım atın. Hayret bir şey. Ben hiçbir zaman dişile böyle demeyi sevmem ama evet, burada bir sizin gitmeniz gereken bir yol var. Sizin yapmanız gereken bir durum var. İçten içe yanarak, sönerek bunları oluşturamazsınız. Evet, o sizin için çok değerli. Egosu olduğunu biliyorsunuz. Bu ego yüzünden bir şeyler diyorsunuz kırıldı. Ama onu da seviyorsunuz. Kabul edin sevginizi. Burada da erile baktığımda da ben diyor adam gibi adamım. Ben sana aslında çok net geldim. Sen anlamadın. Her şeyi açık açık konuşamam. Çünkü benim kendime göre doğrularım var, geleneklerim var, göreneklerim var. Hani belki de diyor ki bir erkek her şeyi de her zaman sevdiğini söylemez. Anlatır, gösterir. Ben sana gösterdim diyor. Benim sakın diyor aşkımı yargılama. Beni suçlama diyor. Ben seni masumca sevdim. Tamamen masum bir aşktı bu.
Ve kadersel diyor. Bir kadere güvenme var burada. İstek var, e, meditasyon yapıyor, dua ediyor. Lütfen artık diyor biz bir araya gelelim. Yoruldum diyor. Çok yorgunum. Sürekli bir savaş halindeyim seninle diyor. Bakın. Şimdi burada zaten savaşçı bir eril var. Savaş kart geliyor ve imparatoriçe. Şimdi iki güçlü karakter, sürekli savaşmışsınız. Bir şeyleri tam olarak yoluna koyacağımız derken bir savaş haline girmişsiniz. Tabii ki kaderin de, hani bizim bir planımız var ama kaderin de bir planı var. E, sizi seviyor mu? Çok seviyor. Bunu tartışmayacağım. Şu anda çok özlemiş mi? Evet, çok özlemiş. Birilerine karşı duruyor mu? Duruyor. Onu evlendirmek istiyor olabilirler. E, veya izin vermiyorlardır size gelmesi için. Veya hayatla ilgili mücadeleleri vardır. Çünkü çok savaştığını görebiliyorum. Ama her şeyi sizin için yapıyor. Çabalıyor, çabalayacak. Yeni bir sürece giriyorsunuz. Yükselmişsiniz. Şuraya dedim ya, mükemmel ötesi geliyor kartlarım. Bir birleşme, bir araya gelme, birbirine anlama, birbirine karşı yükselme var burada diyor. Yani o barışmak istiyor, o ilişkiyi almak, bir yerlere taşımak istiyor. Adam gibi adam diyorum ya. Burada da ama dişilimde diyor ki çözüm sende. Sen de bir şeyleri çöz veya çok isteklerde bulunma. Biraz kolaylık sağla. Sen de eğer ki yapman gereken bir durum varsa onun artık hani taşın altına elini koy diyor dişiline. Hareket et, birlikte gidin. Bu sizin yolculuğunuz diyor kartlarım. Hemen soralım, olası gelecekti peki neler yaşanır? Bilinçaltına da bakacağım da bu kadar tatlı, o kadar güzel, o kadar senkronize geldi ki. Küçücük bir olası gelecek yapacağım. Dur öncesine bir bilinçaltına bir bakayım. Onun bilinçaltında neler var? Sizin bilinçaltınızda neler var? Bir görelim. Önce erilin bilinçaltında neler var? Sonra dişilin bilinçaltında neler var? Okuyalım. Geçmişte yaşamak senin sana olan özlemim diyor. Beni alev alev yakıyor, yeniden yükseltiyor diyor. Ben bir bilince geldim diyor. Senin masum olduğunu düşünüyorum ama ben de diyor bir şeyleri gerçekten doğru yapmaya çalıştım diyor. Siz daha politik davranıyorsunuz, sanki eğleniyormuş gibi. Bu da sizi aslında doğru bir yere götürüyor çünkü akıntıya, yani sisteme teslim olmuş bir enerjiniz var bilinçaltınızda.
Peki. Şöyle yapacağım. Vallahi taşlar bile uyumlu oldu sanki. Görünmüyor oradan ama şöyle yapayım. Hı. Bakalım olası gelecekte, hep söylüyorum galiba Allah'tan başka hiç kimse bilemez ama enerjiler bir yere kadar bir aydınlatma, sis, sis perdesini kaldırabiliyor. Bakalım olası gelecekte bu iki güzel aşık neler yaşarsınız? Neler bekliyor sizi? Şimdi diyor ki olası gelecekte diyor kadersel olarak böyle bir değişik bir döngüye gireceğiniz, iyileşeceğiniz ama gizli kalmaması gereken bir durumun artık çözüleceğini, ayyuka çıkacağını, sırların kalkacağını. Bakın burada bir kilidimiz var, burada da anahtarımız var aslında. Bir çözüme ulaşacak. Bu sırlar çıktığında diyor burada çözülmesi gereken bir durum çözüme ulaşacak ve yeni bir başlangıç gelecek. Öyle ya da böyle. Bakın siz istersiniz istemezsiniz. Bırakılması gereken bir durum varsa sistem artık diyor ki tamam sen yeter. Kararını verdin verdin. Sen adımını atmazsan bak ben seni iterim diyor sistem. Gizli kalmayacak bir şeyler diyor. Burada diyor enerjiler açığa çıkacak. Ee, şöyle alırım ya ben hep. Tam orta merkezde özellikle diyor gizli kalan bir durumun ortaya çıkması yaşanacak. Ve aslında diyor ilk başta zorlayacak, sizi sarsacak bu gizem sonrasında rahatlatacak sizi. Sadece şuraya bir kart daha alacağım. Sizin diyor birlikteliğiniz kadersel olarak bir araya geldiniz. Yani şimdi bakın Rabbim burada kader çarkı ve fanus bir araya sizi getirdi. Bu kaderseldi. Siz birbirinizde iyileştiniz. İyileşeceksiniz de daha diyor süreç bitmedi. Çünkü biz olası geleceğe bakıyoruz. Siz bir gerçekten ne istediğinize karar verin. O yolda zaten ilerleyeceksiniz. Siz adım atmazsanız ama tekrar ediyorum bir sır açığa çıkacak. Siz gene bu kişiyle ilerleyeceksiniz. Çünkü olması gereken bu.
Öyle ya da böyle bir iş çözülecek. Peki neyle ilgili kıyamet kopacak? Çünkü burada bir keyif zamanından bahsediyor ama bir kıyamet kopacak dediğine göre bir bakayım, bir yalan, bir anlaşma yapılacak yani. Şimdi burada maddiyatla ilgili bir sıkıntı olabilir. Ee, burada belirli yalanlar söylenmiş ya da haklar alınamamış olabilir. Bununla ilgili bir kıyamet kopacak. Peki biz şu anda başka bu ilişkiye dair neyi bilmeliyiz, neye dikkat etmeliyiz diye soracağım. Neyi bilmeliyiz? Bakın, ikilemlerde kalınan bir durum varsa bu ikilemler bir dost yardımıyla çözülecek diyor. Veya bu kişilerden bir e, haber alacaksınız. Yani bakın burada bir haberleşme var. Eğer yo, e, haber alamıyorsanız yanınıza gelme olabilir. E, çok güzel ya. Sizin onun yanınıza gitmenizi istiyor olabilir. E, ve burada birleşmeden bahsediyor. Bu haberleşmeden sonra bir birleşme olacak diyor. Çünkü diyor bu diyor söz göklerde verilmiş bir aşk sözü var. Bu bir yolculuktu diyor. Kurban zihniyetine girilmiş olsa da burada diyor yeniden bir araya gelme. Şimdi bir taraf diyor ki ben haksız yere bir haksızlığa uğradım diyor. O kurban psikolojisi oradan geliyor. O bana gelsin diyor. Öteki de belki diyor ki o bana gelsin diyor. Burada bir sıkışıyorsunuz. Ama haberleşme olacak. Konuşma olacak ve bu konuşmadan sonra bir karara varılacak. Ee, yüksek ihtimalle bu ilişki bir üst seviyeye taşınacak. Hangi formattaysanız, görüşmüyorsanız görüşürsünüz, küsseniz barışırsınız, nişanlıysanız evlenirsiniz, aynı evi paylaşıyorsanız resmiyet olur aranızda gibi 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 alabilirsiniz. Şuradan bir kart seçeceğim.
Kurban psikolojisinden bir çıkma var burada. Ee, çıkılacak diyor kurban psikolojisinden ve yol alınacak. Artık zamanı geldi diyor bir şeylerin. Aşk. Şuraya bakar mısınız? Ya zaten sözleşme de aslında bir nevi anlaşmadır, resmiyettir. Peki. Şimdi şurada hem Rumi'ye soracağım hem neyi bilmeliyim? Sistem bana neyi anlatıyor? Bu ilişkiye dair şu anda ben neyi bilmeliyim ve nasıl davranmalıyım? Çünkü sizden bekliyor ya. Sanki bir adım bekliyordu sizden. Biz bir bakalım. Neye dikkat etmelisiniz? Ya ben çok fazla e, burada bir başlangıç enerjisi alıyorum. Ama soralım, var mı böyle bir şey? Neyi bilmeliyiz? Bitti gitti mi? Şansı var mı bu ilişkinin? Şimdi burada yanıldığınız bir durumdan bahsediyor. Burada diyor ki dikkat edin. Ee, parayla ilgili sizi yanıltabilir. Veya siz onu yanıltabilirsiniz. Ama burada bir haberleşme olacak. Bu haberleşmeden sonra, çünkü bu diyor ki bu ilişki mücadeleye, çabaya değer. Artık görün bunu. Bu ilişki için çabalayın, bu ilişki için adım atın. Bu ilişki için gerçekten bir şeyler yapın diyor kartlarım. Haberleşme olacak diyor, görüşme olacak diyor. Biraz keskin mantık çerçevesinde konuşmalar olacak diyor. Aman dikkat edin diyor. Niye dikkat edin? Çünkü burada diyor yanılmayın. Bir karara varırken yanılmayın. Sonra pişman olacağınız sözler söylemeyin veya pişman olacağınız adımlar atmayın dedi. Bir tane daha alacağım. Of, kartlarım gitti. Yani bir dengeye geleceksiniz. Hüzün var. Şu anda buraya gerçekten bir hüzün çöreklendi. Çünkü bu belirsizlikler iki tarafı da yormuş diyor kartlarım. Ay, iki kart seçesim geldi. Çünkü bakın dengeye geleceksiniz. Çünkü bu yürek acısı sizin dengenizi bozmuş. Fakat diyor bir başlangıç. Güçlü bir karar alınacak ve ilerlenecek. Yes, resmen küllerinizden yeniden doğacaksınız diyebilirim tabiri caizse.
Bir de şu kartlarıma soracağım. Bu hüzünler bitecek ve bizi ne bekliyor bittiği zaman? Hep mesaj, hep bir haberleşmeden bahsediyor. Ee, ve diyor ki bazı korkular gün ışığına çıkacak. Artık daha esnek, daha rahat bir sürece gireceksiniz. Hayat size bir hediye sunacak. Ee, tekrar eden durumlar varmış. Sürekli aynı şekilde devam etti diyor. Sürekli aynı durumlar yaşandı diyor. Artık diyor bu döngüden çıkılacak. E, haberleşme olacak. Mesela uzun süredir işte hep haberleşme olmuyorsa ve bu sizi çok üzüyorsa bundan kurtulacaksınız. Bir tamamlanma yaşayacaksınız diyor kartlar. Yani şu üzüntü modundan bir çıkmanız gerekecek. Ve gerçekler konuşulması gerekecek. Siz aslında bir arada güzelsiniz. Sağlıklısınız, iyisiniz, hareket enerjiniz var, bilgelik var, birbirinizi tamamlıyorsunuz. Birinizin belki enerjisi çok daha yüksek ama birinizin bilgisi çok daha yüksek. E neden yaşamıyorsunuz? Neden bu sıkıntılar? Çünkü kalıplar. Bence kalıplardan dolayı hareket edememe olabilir. Ve açılımınız bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın lütfen.